Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda, o yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve bizi desteklemek için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelelim bugünkü hikayemize. Eğlence dünyası. Son dönemde ünlü oyuncu Asterisk Gökberk Demirci'nin yürek burkan ve şok edici açıklamasıyla sarsıldı. Yetenekli yıldız, özel hayatıyla ilgili duygusal itiraflarda bulunarak, Usuz Yağız ile evliliğinin perde arkasında yaşananları ilk kez anlattı. Bir zamanlar büyük bir aşk ve büyük umutlarla Usuz ile evlenen Gökberk, boşanmalarının Usuz'la ilgili ciddi sorunlardan kaynaklandığını söyledi. Dürüst sözleri sosyal medyada hızla yayıldı ve son günlerin en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Gökberk, duygusal paylaşımında evliliklerinin başlangıcında her şeyin mükemmel gittiğini söyledi. Aşkta mutluydular ve birlikte parlak bir gelecek planlıyorlardı. Ancak zamanla Usuzuke'nin annesinin ilişkilerine müdahale etmeye başladığını ve çiftin huzur içinde yaşamasını zorlaştırdığını iddia etti. Oyuncu, Usuzuke'nin annesi yüzünden ayrılmak zorunda kaldık. Evimizde artık huzur yoktu. Kendimi kapana kısılmış hissediyordum ve boşanmak en iyi seçenekti, dedi. Hüzün ve samimiyet dolu bu sözler hayranlarını derinden etkiledi. Gökberk, ilişkilerini bir arada tutmak için çok çabaladığını ancak Usuzuke'nin ailesinin sürekli müdahalesi ve baskısı nedeniyle bunun imkansız hale geldiğini anlattı. Boşanma kararının son derece acı verici olduğunu ancak her iki tarafında huzur içinde ilerlemesi için gerekli olduğunu söyledi. Gökberk'in açıklaması paylaşılır paylaşılmaz sosyal medyada tepkiler yükseldi. Birçok hayranı böylesine hassas bir konu hakkında açıkça konuşma cesaretini överek ona destek verdi. Ancak bazıları bu tür kişisel meselelerin kamuoyuna açıklanmasının gerekip gerekmediğini sorguladı ve U S K G'ye karşı sempatilerini dile getirdiler. Sektör uzmanları, ünlülerin özel hayatlarının sürekli ilgi odağı haline gelmesiyle istikrarlı bir ilişki sürdürmenin zorlaştığını belirtiyor. Kamuoyunun baskısı ve bitmek bilmeyen dedikodular her iki partnerde de duygusal yorgunluğa yol açabilir. Bu durum, aile katılımının ve kamuoyu ilgisinin ünlü çiftlerin özel hayatlarını ne kadar ciddi şekilde etkileyebileceğini bir kez daha göstermiştir. Gökberk acı ve duygu dolu bir şekilde konuşurken, hayranları onun dürüstlüğünün kendilerine en sevdikleri yıldızın daha insani tarafını görmelerini sağladığını söyledi. Özge Yağız'dan konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmazken, hayranları heyecanla onun hikayesini duymayı bekliyor. Konu hala manşetlerde ve ayrılık tartışmaları sosyal medya ve eğlence sitelerinde hızla yayılıyor. Gökberk Demir'in duygu dolu itirafı en çok hayranlık duyulan ünlü ilişkilerin bile kapalı kapılar ardında derin mücadelelerle karşı karşıya kalabileceğini herkese hatırlattı. Hem hayranları hem de kamuoyu, sevilen çift arasında gerçekte neyin ters gittiğini a.